Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Bu videomuzun konusu kabus zindanlarının önemi ve bir tane bug var arkadaşlar. Gem bug'ı. Sizlere onu göstereceğim bu videoda. Şimdi kabus zindanlarında hani hiç kimse yapmıyor. Hani yapmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü kabus zindanlarında attığı itemler her şey arkadaşlar. Rün alabiliyorsunuz. Şöyle XP buff'ı alabiliyorsunuz. Bir saatliğine. Ekstradan Optikite kasabiliyorsunuz. Ya her şey var. Şimdi sizlere bu videoda neler var onların hepsini göstereceğim. Şöyle bir kabus zindanı başlatalım. Bir de size tavsiyem, kabus zindanı eğer farmlamak istiyorsanız şöyle bir malzeme opalimiz var arkadaşlar. Bu opali de kullanın. Malzemeler ve bitkileri fazlasıyla alabiliyorsunuz kabus zindanlarında. Ve bu opal de şuradaki sezon etkinliğinden düşüyor arkadaşlar. Oradan düşürebilirsiniz. Şimdi hemen gidelim zindana. Sizlere anlatayım. Ne düştüğüne, ne olduğuna hepsine bakalım arkadaşlar. Öncelikle şu Optikite 5035 tane var. Deride 15.200 tane var. Hemen zindan sonunda kaç tane olacak onlara bakalım arkadaşlar. Şöyle en sevmediğim örümcekler gelmiş. Öyle bir sorun da değil de ne bileyim sevmiyorum örümcekleri ya. Gol ne lan? Bir gol çektim ben. Ne alaka? Ne oluyor öyle? Bakın rün düştü arkadaşlar, görüyorsunuz. Ortalama şansınız varsa bir tane kabus zindanından 4-5 tane rün düşürebilirsiniz. Bir de gördüğünüz sandıkların hepsini açın arkadaşlar. Burada bir gol daha var. Bir şey serbest bırakıyoruz biz de. Neyi serbest bıraktığımız konusunda bir fikrim yok.
Not ready yet.
Zindan çok mu büyük? Bu arada yeni harita zindanları bayağı büyük. Heh. Tam buradan gideceğiz ama gitmediğimiz yer çok. Kaç dediydik Optikite'a? 5035 dediydik değil mi? Burada bir sandık var hocam. Şöyle yıldızlı itemle düşürürsünüz burada. Şöyle şu taraflara da bakalım. Gideceğimiz yer belli. Hatta şöyle işaretimizi koyalım. Buralara da bakalım. Ne var ne yok buralarda. Allah.
Oğlum bura bayağı büyükmüş lan. Şurada elit var hocam. Bura neymiş böyle? Burada değişik bir boss var. Boss da değil de yani haritada boss olarak gösteriyor bunu. İyi, güzel malzeme aldık. Sarar. Allah. Gel lan buraya. Deri kaç tane vardı? Aa, buradan mı gideceğiz acaba? Oğlum buradan gideceğiz herhalde. Tamam, boss'a geldik. Buradan gidecekmişiz. Boss'la kestik. Kesemedik. Şimdi kestik. Şöyle hem videoda uzun olmaz. Bak bir tane daha rün düştü arkadaşlar. Tam rünü. Şurası nereye gidiyor? Bir fikrim yok. Merak ettim mi? Evet. Gidip bakalım o zaman. Buranın gidişatı yok muymuş? Yokmuş. Sandık var. Sandığımızı da alalım. Oraya bir gideceğim. Reis selamünaleyküm. Bak boss malzemesi de düşürdük. Görüyorsunuz. Hani boss opali bile şey değil. İçmiş değilim. Ve buradan boss malzemesi de rahatça düşürebildik. Ben oraya bakacağım arkadaşlar. Bir de şunu lanetlersek çok iyi olur. Lanetleyemedik. Enti. Öldürme lan! Adam. Bura nereye gidiyor? Ha iyi bari. Of çok çok şey yaptın bizi. Yakına götürdün gerçekten. Bura nereye gidiyor ya? Aa, sandık varmış bak. Bir gidişatı yok ama. Bakın bir ürün daha düşürdüm. 3 tane ürün düşürdük burada gördüğünüz üzere. Şöyle alalım. Şuradan sandığımızı açalım. Sandığımızdan da malzemelerimizi alalım. Zindanı bitirdik. Kaç dakika sürdü? 6 dakikada zindanı bitirdik arkadaşlar. 3 tane ürün aldık.
Ondan sonra boss materyali aldık. Ekstradan şu XP buff'ı da çıkabilir şansınıza. Bu var. Şimdi gelelim kastığımız malzemelere. 5035 optikite'imiz vardı. 6530 tane optikite olmuş. Yaklaşık 1500 tane optikite kasmışız değil mi? 5035. Aynen 1500 tane optikite kasmışız. Derimizde 15.200'dü, 15.500 olmuş arkadaşlar. Demir parçasını saymadık bile. Onlar da şu örtülülerdir, hepsi düşüyor zaten. Yani buradan kasacağımız malzeme Hort'a göre, yani Hort'ta boss malzeme, özür dilerim. Hort'ta optikite kasıyorduk ya. Hort'a göre burada daha hızlı bir şekilde kasabilirsiniz. Ekstradan tabii ki de şuradaki malzemeleri de kasabilirsiniz arkadaşlar. Kabus zindanları böyle. Hort'ta rün düşmüyor. Burada 4 tane rünümüzü de aldık arkadaşlar. Kabus zindanları güzel farmlanacak bu sezon güzel bir yer. Şimdi gelelim gem bug'ına. Arkadaşlar gem bug'ı da şu şekilde. Benim üstümde bariyer mücevheratları var. Görüyorsunuz. Şimdi benim bariyerim kaç? Şuradan bakacağız. Benim bariyer bonusum 118 arkadaşlar. Şimdi burada tekrar bir bariyer mücevheratı atarsanız bakın 118,1 görüyorsunuz. Şunu aynı şekilde atarsanız 130,1 oldu arkadaşlar. Bir de kaskı atarsanız 142,1 oldu bariyer bonusum. Bunu maharette de yapabilirsiniz. Hangi gemi istiyorsanız aynı şekilde yapabilirsiniz. Ancak sadece bir kere yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi ben aynı şekilde atarsam bonus gelmez. Ama örnek veriyorum, şu zümrüdü attığım zaman buradaki bariyer bonusum bozulmaz. Üstüne maharetim daha da yükselir. 1747 maharetim var. Bariyer bonusum 142,1. Attım. Ya bozuluyormuş. Tamam. Siz atmayın arkadaşlar. Şöyle 142,1 bariyer bonusum bozuluyormuş arkadaşlar. Siz atmayın. Bu şekilde buff'ını alabilirsiniz. Gemlerin buff'ını. Hani olay basit şekilde anlattığımı düşünüyorum. Tekrar anlatayım. Şimdi bunu sıfırlamam lazım ama bunu nasıl sıfırlarız? Şöyle ışınlanalım. Işınlanınca sıfırlanıyor bu arada. Bunu her zindana girdiğinizde yapmanız gerekiyor. Ve güzel bir buff verdiği için önemli bir şey bu aslında.
Şöyle sıfırlandı mı hocam? Sıfırlandı. 118,1. Tekrar bir bariyer gemi attığım zaman 130,1. Tekrar bariyer gemi attığım zaman 142,1. Burada sadece pantolonla kaskı atabiliyoruz. Şu mücevheratlara, kolyelere veya yüzüklere bu buff geçerli olmuyor. Bunları atamıyoruz. Zaten rünler var burada. Sadece şu ikisinde bu buff'ı etkin hale getirebiliyoruz. Buff da demeyeyim, bu bug'ı etkin hale getirebiliyoruz arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. İnşallah yararlı bir video olmuştur sizin için. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.